Bildiğimiz üzere son günler ve son haftalarda birkaç farklı ülkelerden birkaç kişi kaybolmuş durumda ve bu kişilerin aralarında birkaç Filistinli bulunmaktadır. Yaklaşık 7 ve 8 kişiden bahsediliyor ve bu Filistinlilerden Konya'daki bir tıp öğrencisi var, İstanbul'da bir mühendislik bölümünde bir öğrenci de var ve öğretmenlik yapan bir öğretmen olarak çalışan bir Filistinli de var. Bunlarla ilgili ilk günden itibaren ve kayıp konusunu ortaya çıktığından beri Filistin'deki resmi makamlar ve kurumlar ve Türkiye'deki resmi kurumlarla iletişim halinde ve bu konu yakından ve sıcak bir şekilde takip ediliyor. Bunu bir kaçırma ya da bir mafyanın ya da bir Mossad'ın işi olarak olduğunu düşünmüyorum. Ve bunu Türkiye'de Filistinliler için ya da başka hatta başka bir yabancı için ve Türkiye'de ikamet eden, hukuk olarak ikamet eden kişiler için daha önce öyle güvenlik bir sorunu yaşanmadığını söyleyebiliyoruz. Rahatça bir şekilde söyleyebiliyoruz. Özellikle Filistinliler için. Ve bunu bir kaçırma ya da bir mafyanın işi ya da bir Mossad'ın işi, çünkü öyle bir şeyler de konuşuluyor. Bir Mossad'ın işi ya da Türkiye'de Mossad ne işi var? Bunu tamamen bir öyle bir şüphe olduğunu düşünmüyorum. Açıkça ve rahatça bir şekilde söyleyebiliyorum. Ve bu konu yani bunu Filistinlilerle ilgili ve hatta Türkiye aleyhine bir kara propaganda yürütülmektedir. Sanki güvensiz bir yere ve güven sorunu yaşanan bir ülke olarak göstermeye çalışılıyor. O yüzden öyle bir kampanyalar da biz de onu sizler de belki takip etmişsiniz de öyle bir kampanya yürütülmesi bir şüphe edecek bir durumda. Ve bununla ilgili resmi makamlarla iletişim halinde ve hatta bu çocukların ve bu gençlerin aileleriyle iletişim halinde bulunuyor. Daha önce Türkiye'de yaşanmış benzer olaylar da oldu. Yaklaşık 2 sene önce ve hatta 8 ay önce kaybolmuş bir iki Filistinliden bahsedebiliyoruz. 2 sene önce iş adamı olarak Türkiye'ye giriş yapmış iki Filistinli kayboldu ve yaklaşık 25 günden sonra kaybolduktan sonra Türk Güvenlik Teşkilatı tarafından ve Türkiye'deki Güvenlik Teşkilatı tarafından alındığını ve başka bir Türkiye'ye düşmanlık gösteren ve Türkiye aleyhine çalışan bir ülke ve bir örgüt, bir grupla irtibatları olduğunu Şüphesiyle ve irtibatları olduğunu gerekçesiyle tutuklandı, ortaya çıktı.
Sizin ulaştığınız bir bilgi var mı?
Yani bunu Filistin'e temsil eden resmi kurumlar, ister Büyükelçi tarafından, diğer kurumlar tarafından ve Türkiye'deki resmi makamlarla iletişim halinde ve irtibat geçildi ve sıcak bir irtibat halindeler olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve bunlarla ilgili bir bilgi ulaşılmaya çalışılıyor. Yani bu gençlerin aileleri çoğulu Filistin'de bulunuyorlar. Bazıları Gazze'de ve bazıları Filistin'in Batı Şeria bölgesinde yaşıyorlar. Ve onlarla Türkiye'den ve Filistinli kurumlardan iletişime geçildi ve onlar yapılan açıklama, yapılan çalışmalardan haber verildi, takip edildiğini tatmin ve tesliye etmeye çalışıldı. Kaybolanların yakınlarındaki bulunan kişiler eğer başka bir husumeti ya da başka bir sorunu varsa, başkalarla yaşanmış bir gerginlik ya da bir kavga varsa soruldu ve bu sorunun cevabı olmadığını olarak ve olmadı olarak geldi. Bu konuyla ilgili güzelce bir detaylıca bir şekilde takip edilmeye çalışılıyor ve bu gençlere ulaşılmaya çalışılıyor. Ve ilk günden itibaren bunu söylediğim gibi takip meselesi ve soruşturma, araştırma meselesi ve araştırma adımları başlatıldı. İnşallah yakın bir zamanda bunlarla ilgili herkese tatmin edecek bir bilgi ulaşmış olacak inşallah.